Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kısmet Şarküteri'ne geldik ve e, böyle içinde şeyler var. Böyle garip garip şekerler var.
Şekerler. Vallahi ben beğendim.
Yani yurt dışı atıştırmalıkları. O zaman içine girelim. Ben çok merak ediyorum. Video çekelim.
Aa, anne burada Harry Potter var.
Arkadaşlar. Anne bak var şurada Harry Potter.
Harika.
Ben buradan şeyi almak istiyorum ha.
Arkadaşlar.
Şu Kinder Maxi'yi almak istiyorum.
Arkadaşlar.
Kinder Maxi ne kadar acaba?
Arkadaşlar.
Bunlar kaç, kaç lira acaba?
Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim. Mis mis çikolata. Böyle deniz çikolatası mı?
iki yüz yetmiş beş.
İstiyorsan alırsın.
Tamam.
De.
Nasıl?
Nerede?
Ben onu isteyeceğim de.
Ay bak.
O ne bakabilir miyim?
Aa, çok güzel şeyler var.
Burada.
Allah.
Naz.
Çok güzel arkadaşlar. Ben buraya bayıldım.
Çok farklı çikolatalar var.
Aa.
Ben bir de bunu alacağım.
Farklı şeyler alın bence ki tadına karışığını alın.
Ben de şunu alacağım.
Ben bunu istiyorum.
Ben de bunu istiyorum.
Ama bir söyleyeceğim, farklı şeyler alın, hepsinin tadına birlikte bakın.
Anne şey var mı?
Toplamı dört yüz elli.
Anne ben bunu alacağım.
dört yüz elli daha, daha varmış. Anne, ikisinin toplamı dört yüz elli yapıyormuş.
Anne ben bunu alacağım. Anne ben şunu alacağım.
Çok güzel.
Şunu alacağım. A- anne bu bu iki kişilik değil.
Tamam.
O yüzden iki tane alalım. Alıyorum.
Bakayım.
Yok bunu alacağım ben.
Toplamları.
Minik ama bu.
Takis mi?
Minik. Ay şöyle alacağım ben. Daha da mini.
Tamam. İstiyor musun? Bir tane al.
Anne bunlar aynı mı? Bunlar A, bu e, küçük olduğu için minik fiyat mı bu? Az fiyat. Anne.
Farklı şekerler var.
Anne bunu hiç kimse almaz.
Bakalım. Hı.
Bu yani aynı.
Bak burada Skittles'lar var.
He?
Bizde ama Skittles yemiştik biz.
Bizi etiketlemeyi unutmayın, tamam mı?
Aa. Kesinlikle.
Anne, videoyu gönderirken
Bak burada farklı şekerler var. Aa, çok güzel ama.
Anne, bu videoyu gönderirken bu burayı etiketleyelim.
Hı? Evet, Pringles'lar Türkiye'den çekilse de burada Pringles var.
Bir de etiketleyelim burayı.
Dediğin şeyi de çek.
Harika şekerler var.
Evet arkadaşlar, ne aldığımızı size göstermeyeceğiz.
Aradığınız tüm Haribo'lar burada olabilir.
Ben de kalanıyla bunu al.
Nerds de var.
Bir dakika.
Bunu al ben.
Bir dakika. Arkadaşlar, arkadaşlar e, bir şeyler aldık ama size göstermeyeceğiz. E, evde göstereceğiz yani babaannemde.
Evet.
Güzel arkadaşlar.
Şöyle çekelim.
Siz de buraya gelin.
Aa, harika.
Destekleyeceğiz buraya.
Skittle Gummy. Bunun orijinali nerede ya? A, Toxic Waste. Bu ya.
Harry Potter'lar var.
Arkadaşlar bakın. Harry Potter çıkıyor içinden.
Ha, evet.
Gösterme anne. Sürpriz olsun, sürpriz.
<laughs> Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun.
Bunu yiyeceğim.
Sürpriz olsun lütfen. Arkadaşlar şimdi sadece abim göster.
Söylemeyeceğim. Şu an bildiğim en güzel reklamlardan birisi.
Bakın arkadaşlar, mister Beast
İnternette sürekli izliyoruz.
Bir de anne.
Takip ediyoruz.
çikolataları var.
Bir de anne.
Şimdi bakalım.
Bu, bu ayın şey yapmayı unutma.
dokuz doksan. Aa, dokuz yüz doksan. bin lira olmamışız ya. Bence bir şey daha almanıza izin veriyorum ya. Hadi bir şey.
Yes yes.
Çok. Ayaz, şu diğer şekeri denemek isterseniz yuvarlak olanı.
Al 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 al.
Yu- Bak yuvarlak olan şekeri deneyebilirsiniz.
Ben şunu hayır, ben bunu alacağım. Ben abi istediğini al. Şunu istiyordun.
Ayaz. Şunu alabilirsin.
Şunu istiyordun.
Onu alabilirsin. Haydi o zaman onu koy.
Ben de bunu aldım.
Ama hayır, o değil, bir tanesi. Bir tanelik hakkınız var. Ben sizin yüz yirmi beş liranızı harcadım ya, o yüzden.
Ben kendimi aldım. Ben kendimi aldım. Abi ben onu beğenmem ya.
Onu al.
Ben onu beğenmem.
Ha?
Şimdi evimize dönüyoruz. O zaman dönelim. Bir, iki. Açtım. İşte geldik.
Gel. Merhaba.
Bravo.
Aldık geldik, şimdi açacağız.
Evet.
Evet.
Önce hangisini açıyoruz? Naz sen seç.
Evet.
Nerede? En sevdiğim.
Ha?
Nerede?
Şu.
Ay evet. Ben açabilir miyim?
Nerd. Nerd mü Ayaz?
Evet, ne?
Şöyle gösterelim.
Evet, evet. Ben açayım ben.
Wonka tarafından yapılmış.
Evet.
Bayağı büyük bir şey.
Bu da renklisini aldık burada.
Evet.
Şöyle şuradan açalım. Çünkü oradan.
Bu karışık galiba.
Evet, karışık.
Evet, karışık.
İlk defa deniyoruz.
Öyle açılmıyor galiba Naz. Buradan mı açılıyor?
Bak şu.
Ama doğru açmadım bence.
Bak.
Ha tamam. Aa, çok küçük.
Hadi hadi. Anne, anne çabuk hadi.
Dur arkadaşlar.
O zaman biz söyleyeceğim. Şöyle yapalım.
Çok güzel.
Oo, harika.
Tadına az bakayım.
Gösterelim bir dakika.
Evet.
Hmm, çok güzel.
Bir dakika, ben göstereceğim yakından. Çok güzel.
Aşırı güzel.
Şöyle.
Şuna bakın.
Vay.
Çok güzel. Ee, sarı var.
Hmm.
Sonra mor var, pembe var, turuncu var.
Minicikler. Ben biraz daha büyük zannediyordum.
Evet.
Ama güzelmiş.
Çok tatlı. Arkadaşlar çok güzel.
Geri yerine koyuyorum.
Ekşi ama.
Arkasında da Wonka tarafından yapılmış.
Evet. Ekşi.
Wonka'nın gerçek olduğunu bilmiyorduk.
Ekşi mi?
Evet.
Şu abiye de biraz koyalım.
Hayır.
Wonka'nın gerçek olduğunu bilmiyorduk.
Bence çok koymayayım. O biraz göstermek için oldu. Geri yemeyeceğiniz zaman bunun içine koyalım.
Tamam.
Ben de tadına bakmak istiyorum.
Ben yerim ha. Çok güzel.
Bu ne? Hmm. Hmm. Aa, çok güzel. Sert. Ve ekşi. Hepsi aynı tatta mı acaba? Bakalım.
Ben bir pembe alayım.
Yok.
Hmm.
Neli?
Hepsinin tadı farklı.
Evet bak bu.
Yeşil var arkadaşlar. En miniğini buldum.
Ama
En miniğini buldum.
bence her birinin tek tek hangi meyve olduğu yazmıyor.
Anne en miniği. Anne en miniğini.
Evet.
Arkadaşlara da göstereceğim arkadaşlar.
Bence gözükmez, o kadar göstermek gerek yok.
Arkadaşlar minicik.
Çok güzelmiş. Hmm.
Düştü bile. Anne düştü.
Hmm, harika. Bu böyle var ya, böyle ağza atmalı.
Burada. Burada izledim anne.
Evet.
Hmm.
Burada
Sarı.
Hmm.
izledim.
Çok güzel.
İyi ki almışım.
Hmm.
Seveceğini biliyordum anne ya.
Biraz şeye benziyor.
Evet.
Tik tak.
Hı?
Aa, evet.
Tik tak'a benziyor. Böyle küçük
Evet.
Yok, tik tak değil o.
var ya.
Ee,
Evet, böyle küçük. Bizim çocukluğumuzda da vardı. Biraz daha büyüktü.
Evet.
tik tak unuttum ben.
Ama tadı çok benziyor ona. Bunu şuraya koyalım.
Ama ama aynı Pringles gibi gitti.
Naz, o zaman bu tabağı sen hepsini yemeyeceksin. Bence onu buna çevirelim.
Hep yiyeceğim.
Tabii birazdan ye o zaman.
Tamam.
Videodan sonra.
Tamam.
Ay bu var ya, ye ye bitmez ya.
Evet.
Evet ya.
O zaman bunu da şuraya koyalım.
Az dayanacağım.
Çok güzel.
Tam birazcık daha ye. Şuraya koyalım. Ayaz seç. Hangisini açıyoruz? <laughs> Evet, şöyle gösterelim.
Benim istediğim, evet. Aslında biz bunu alacaktık yılbaşında ama bulamadık.
Yılbaşında her yeri aradık arkadaşlar.
Evet, bulamadık.
Bulamadık. Şimdi ben açayım, sen içindekini aç.
Evet. Biz sorduğumuzda çalışanlara tükenmiş.
Arkadaşlar çok güzel.
Ya yılbaşı çok çok tükeniyor. Çünkü gerçekten herkes sadece
Evet.
Oyuncak inşallah güzel değildir.
yılbaşında bunu satıyorlar herhalde.
Dışı, dışı,
Ay.
Aa, çikolata uçtu.
dışı çikolata.
Ay çikolatayı çok seviyorum.
Yani siyah çikolata, içi de böyle.
Al bunu da sen ye.
Hmm, hmm. Aç bakalım.
Evet, işte sarı kapsi.
Ne çıkacak?
Ama anne, abim sevmezse benim olabilir mi?
Kinder'in çikolatası çok güzel.
Oo. Oo.
Hem abim oynamaz ki oyuncaklarla.
Aa, inanamıyorum.
Aa, kız şeyi, kız şeyi. Kız.
Oo.
Vay, farklı şeyler çıktı.
Evet. İlk defa.
Hmm.
Güzelmiş ha.
Tadı çok güzel.
Hangisi, şu mu? Şu.
Hayır, şu şu şu.
Evet, tamam.
Ha evet.
Dur, galiba
Aşırı beğendim.
Gösteriyorum. Böyle. Bir şey çıktı.
dur. Ama nasıl koyacağım?
Arkadaşlar çikolatası çok iyi.
Ama önce vücudunu, öyle vücut vücut hayır.
Öneririz.
Vücut şöyle.
Anne.
Ha.
Bu şöyle. Hı? Tamam, o en sonunda.
Tamam.
Bir dakika.
Şimdi de bunu. Bu da böyle.
Arkadaşlar ben buna ben buna e, kaç veriyorum?
Penguen. Penguen şapkası.
Penguen şapkası mı?
Yani ben buna kaç veriyorum?
Ah evet.
E, ben buna
Penguen değil bence o. Penguen mi?
Evet, penguen, penguen. Bak bak.
ben buna kaç veriyorum?
Bence bir şey olmuyor. Oynuyor. Yakından göstereyim bir de.
Evet, ah, şapkası birlikte.
Şöyle. Herhalde bir süper kız kahraman. <laughs> Şöyle şapkası var.
Anne ben kaç vereceğimi söyleyeceğim.
Böyle şapkası takıyorsunuz. Uçuyor.
Ve bu.
E, ben buna
Evet.
Ve bu.
Ay.
kaç veriyorum biliyor
Ve bu hortum var.
Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim.
musun?
En son puanlayalım. En son.
Tamam.
Tamam.
Hepsi tada baktan sonra bizim bir numaramızı ve beğenmediğimizi. Ben seçebilir miyim sırada?
Bir numara kesin budur.
Evet, Mustafa abimiz seçsin.
Ben seçeceğim.
Ya da bu.
Ben de bunu seçmek istiyorum.
Bir.
<gasps> Takis.
Bakalım.
Güzel görünüyor ha.
Evet. Şimdi çikolatayı da şöyle yapalım. Ee, içine koy.
En son bu, en son bu.
Sen bunu içine koy.
En son bu.
Evet, onu başka bir videoda pişirip denerken çekelim.
Evet. Bunu böyle koyalım. Hadi ne yaplar?
Oo. Güzel kokuyor.
Evet, ben de öyle kokuyorum. Oo.
Evet. İçinden bir şeyler çıkarıp gösteriyorum arkadaşlar.
İlk defa deneyeceğiz arkadaşlar. Ve
Mavi şöyle.
Hmm.
Çok güzel.
evet.
Önce ben deneyebilir miyim?
İlk sen, ilk sen.
Ben.
Evet, evet.
Evet.
Çünkü o açtı.
Ekstrem.
Hmm. Çok ekşi.
Ne kadar?
Tamam arkadaşlar. Ve bunları <clears throat>
Hmm.
Evet.
şu an galiba videonun ortasında olduğumuz için
<laughs>
Efsane güzel.
Aşırı ekşi. <coughs>
Aa, acı aynı zamanda.
Aa!
Hmm. Çok başarılı.
tepki yok.
Nasıl yaptılar ya?
Acı sonradan geliyor. <laughs> Yaktı beni.
Ve arkadaşlar lütfen bu videoya like atın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çok güzel ama aa, çok ekşi.
Hmm.
Anne su, su getirin.
Ekşi mi?
Bana geliyorlar, su getirin.
Hmm.
Yok.
Çok güzel.
Su.
Tepki yok.
Su.
Deneyeceğim mi?
Çok güzel.
Ay acı, çok acı.
Tepki yok, çok güzel.
Su, Allah'ınızı seviyorsan su.
İlk yerken ekşi. Bayağı ağzınız böyle ekşiyor. Sonra acı vuruyor resmen.
Ay.
Bir tane daha deneyeceğim mi?
Ee, ay kusacağım.
<laughs> Bence bunu biz sen diğerini de yaz.
Kusacağım.
Hı hı.
Anne ama sevdim.
Hmm, çok güzel.
Ver.
Çok iyi. Bir tane daha tadına bak, sonra diğerlerine geçelim.
Tamam.
Ay çok güzelmiş. Çok güzel.
Ellerimizi yalayalım. Tamam.
<laughs> Bunu da şuraya koyuyorum.
Tamam. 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 Tamam.
Sırada Naz var. Naz seç.
Bir dakika, bir dakika. Gözümü görsün.
Ne söylemek istemiyorum.
Şuna bakın.
<laughs> Acaba ağzımızda mavi oluyor mu ya?
Bu yemekleri yapanlar. Evet.
Dilimiz.
Dur bakayım.
<laughs> Evet.
Aa!
Dilimiz de mavi oldu.
Arkadaşlar alın yiyin.
<clears throat> Hala boğazım yanıyor.
Sizin de diliniz mavi olur mu acaba?
Hadi Naz.
Hadi şimdi ne seç seç seç.
Naz gel.
Bir dakika.
Bu son, bu son olarak deneme.
Ha!
Hadi.
Naz.
Ne hadi seç.
Seç. Bunu son, en son deneyeceğiz. Onu seçme. Şunlardan birini seç.
Evet.
Evet. Ver bakalım.
Ben açayım.
Açmayacağız önce bir dakika.
Evet o aç.
Ah.
Bu şöyle bir şey.
Evet.
Anne ben bir tane daha yemek istiyorum ben.
Burada bir tane jel var. Burada da böyle hmm, şekerler var.
Ekşi şeker. Evet.
Evet.
İçi bomboş, içine koyuyorsun.
Biliyorum.
Hadi.
Şimdi ben açacağım. Herkese yapacağım, vereceğim.
Evet.
En, aynı anda yiyelim, tamam mı? Ver.
Tamam.
Hı.
Bir tane daha alayım. Daha da aldı da.
Oh. Ben de yemek istiyorum ondan. Bakın arkadaşlar şöyle kalem şeklinde böyle bir jel var.
Bir de
Bu sıvıyı böyle jelibonların içine sıkıyoruz. Şöyle.
Naz yandı ama vazgeçmiyor. Şimdi birer tane tabağımıza alalım.
Vazgeçmiyorum, çok tatlı. Aa dilim. Çabuk çabuk çabuk.
Hmm, çok güzelmiş. Ver bakalım.
Aa, ilk ben lütfen ilk ben.
Tamam, ben de tadına, tadına bakabilir miyim?
Onu söyleyeyim. <coughs>
İçine dur.
Ay düştü.
Ama içine koyacağım ya, bir dakika Ayaz.
Ha, tadına bakayım ben.
Önce böyle bak.
Aa.
Tamam, böyle.
Peki sen de bak normal tadına. Sade.
Ekşi. Güzel.
Bunun ağzı açık mı acaba? Ya da açmak mı gerekiyor bakalım.
Güzel.
Şöyle. Ne?
Ha çok acı arkadaşlar.
Ama açık galiba ya. Ha, açıkmış arkadaşlar.
Evet. Tamam, içini dolduruyor annemiz.
Anne, e, anne ekşisini kesin almamışız.
Göstereceğim size dolgu şeklini.
Anne suyun içine koyalım bunu, acaba nasıl?
Bakın şöyle içini doldurdum.
Bakın. Evet.
Gözüküyor mu bilmiyorum.
Ben gö- göstereyim ben.
Bakın.
Göster.
Dur, yanlarını.
Ama yanıma gelip de ye, tamam mı? Aynı anda yiyelim.
Evet.
Bakın.
Şu ekşi mi acaba? Merak ediyorum. Bu galiba ekşi. Çilekli.
Hadi. Şimdi
Hadi.
Bu da benim.
üç, iki, bir.
İki, bir. Aa.
Hmm.
Hmm. Çok güzel.
Ortasındaki bayağı ekşi.
Evet.
Ama şekerleyince hemen geçiyor.
Tadı çok güzel.
Çok güzel görünüyor bu arada. Tadı da muhteşem.
Hmm.
Çok güzel tadı.
Ama yani bu fazla bence içine koymak için. Yani bu, bu kalır. Bunlar biter.
Hmm.
İki tane yemiştiniz. Üç tanemiş oldu.
Evet.
Kaç tane var? İçinde bakayım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, beş, on üç, on dört tane falan var. Bunu da
Evet, güzel.
Ay, dişim.
Şimdi sıra bende.
şuraya koyuyorum. Evet.
Evet arkadaşlar.
Kesin bu. He.
Ben buna bir bakayım. Orijinalmış. Ben bunu seçeceğim.
Bu Trolli Originals.
Evet. Bence bunu yiyelim.
Tamam. Evet.
Bunlar en küçük olduğu
Ya
Anne ben buna
için.
aslında mini...
geçemiyorum. Arkadaşlar ben bunu çok sevdim ama çok acı.
Birazdan.
Az bundan yiyeceğim ha.
Naz mideyi karıştırma.
<laughs>
Aslında mini Oreos her yerde var. Ama Ayaz min, e, Oreo çok
Evet.
Yo yo.
seviyor.
Evet.
Evet.
Süt geçelim mi?
<laughs> Hayır ya.
Ha.
Lütfen.
Onu sonra kalanını yersiniz dışarıda.
Evet.
Al bakalım.
Yok yok.
Git.
Çok
Aynı.
Ben Oreo'yu çok beğenmiyorum arkadaşlar aslında.
tatlı.
Aynı ama ne de güzel tadı.
Ben şunları bir şuraya koyayım.
Minik olması komik aslında.
Yani minik olmasının bir
Önemi yok ama komik.
Oreo.
Ha.
Anne ağzım karıştı.
Koyalım.
Evet, beğendik. Şimdi son ikisi
Naz.
Bir dakika bir dakika.
geldi.
Bakın. Şöyle.
Aa, ikisi de Trolli'ymiş marka olarak.
Hmm.
Evet.
Trolli'nin şekerlemeleri.
Ve şimdi onları üçe ayıracağız.
Kesin ben.
Ben ayırırım. Hangisi?
Bu çünkü abim hiç denememişti.
Bunu üçe bölebiliriz bence.
Evet.
Bu mu?
Evet. Ah.
Bu bir hamburger. Minik jelibon şeklinde.
Evet. Bu da bir tane.
Yani hamburger şeklinde jelibon.
Ve bu da bir tane göz. Aa, gözüm koptu. Aa.
Şu. Ama çok güzel yapmışlar.
Aa.
Yaprak şeklinde jelibon. Oy. Ya bu kesilmiyor. Nasıl keseceğiz?
Bence koparalım.
Evet, koparak daha kolay.
Bence de.
<laughs> Bu da koparılmıyor.
Bak.
Bir dakika.
Bak böyle daha kolay.
Ben yapacağım bunu ya. Evet al. Ben jelibon yemek istemiyorum.
Ama ben ben böyle yemeyeceğim.
Hani çok güzel ama.
Ben nasıl yiyeceğim söyleyeyim mi?
Ben çok jelibon sevmiyorum. Ay. Oy.
Tadı nasıl abi?
Senin.
Daha denemedim.
Bu da ekmeği.
İçine koyuyorum anne.
Bari turşuyu ekleselerdi.
E var bak turşu.
Ah, turşusuz hamburger sevmiyor Ayaz. Jelibon da olsa turşu olmak zorunda.
Aa bak turşu.
Hadi.
Tamam, yiyoruz.
Yiniz. Kaldı göz.
Ay çok güzel.
İğrenç.
Hmm. Güzel arkadaşlar, beğendim.
Aa, şuna bakın. Ay, çok acayip.
Gıcık gıcık.
<laughs> Elleriniz pis, siz ellemeyin.
Bakayım.
Dur.
Ah.
Aa, çok güzel kokuyor.
Bakayım kokacak kokacak.
Ben
Oh. Ya elleme dedim ya, illa elle. Kendi yiyeceğini ellersin.
gözü kesiyor. Çok.
Çok ama çok güzel kesildi. Aa, ortasında bir tane pembe akışkan bir şey var.
Kesinlikle çilek veya evet ya.
Ama minicik tadına bakayım ben ya şuradan. Tamam, bunu bakayım.
Vişne olmalı veya çilek olmalı diyebilirim.
Ham. Oo.
Hmm.
Tadına bakayım.
Anne.
Hmm.
Evet.
Tadı hiç sevmedim ben.
<coughs>
Biraz, biraz ver. Ben beğendim.
Ben sevmedim.
Çöpe atacağım.
Hayır, atma.
Çok güzel.
Ama
Al ağzımdan ye.
Şu benim çok merak ettiğim bir şeydi.
E, evet çok kötü.
evet. Bye.
Evet, bunu pişireceğiz.
Evet.
Sonra yerken tekrar çekeriz.
Evet.
Anne ben şunu yiyeceğim.
Peki tamam, bir dakika. Bunu saymıyoruz. Bu benim aldığım bir şeydi.
Evet.
Atıştırmalıkları onlar aldılar.
Şimdi bunları bunları
Bir numaranızı söyleyin. En, en çok bir numara hangisini beğendiniz?
Bu.
Nerd.
Sen Norris'i mi beğendin? Sen
Evet.
Bu.
Takis mi?
Kesinlikle aşırı iyi.
Ee, ben şunu bir daha bakayım da emin olamadım. Ben Takis'ciyim ya.
Evet aşırı iyi.
Takis çok güzel.
Bak arkadaşlar ilk ekşi, ekşiyor sonra da
Bu güzel. Aslında kokusu bir tık şeye benziyor. E, Patos'a.
hani söyleyeyim mi?
Patos yuvarlak acı.
Lütfen lütfen. Göstereyim mi?
Hayır, sonra. Çok iyi.
Al. Al al al.
Ama ben nerd sevdim. Sevdim.
Çok güzel.
Evet.
O zaman biz şimdi bunu pişirmeye gidiyoruz.
Evet ama şimdi en kötüleri söyleyelim.
Anne.
En, ha, en beğenmediğimizi.
Aa.
Evet.
En beğenmediğimiz Bence Oreo yani. Oreo, Oreo işte.
Yani.
Çok bir cezbediciliği yok.
Evet ya, sadece küçük.
Göz yediğinizi sandım ama ben de öyle diyorum.
Sadece. Yok ya, göz göz göz. Ee, iğrenç tadı. Daha yemeden attım çöpe.
Yani bu bunun içi de güzel değildi. İlk ağzında böyle erirken bir farklı bir tadı var ama bu da Oreo.
Yok anne. Niye söyleyeyim? Beyazı çok tadı yok.
Belki de bu benim bir numaram olur. Daha tadını bilmiyorum.
Belki de benim de.
Hadi gidelim pişirelim. Pişirdik arkadaşlar.
Çok güzel.
Hı hı.
İçini gösterebilir miyim? Şöyle.
Çok
Evet.
Bu e, jajangmyeon dedikleri bir hmm, yemek var galiba.
siyah. Ay.
Herhalde o e, kırmızı fasulye mi, siyah fasulye mi öyle bir şeyden yapılıyor. Ona benziyor ama görüntüsü güzel değil.
Hı hı.
Şimdi ben sana şöyle yapayım.
Görüntüsü güzel ya. Tamam.
Deneyeceğiz. Kaşığımızı alalım. Bir dakika. Aynı anda deneyelim, tamam mı? Bir dakika şöyle.
Tamam.
Ama ağızdan çıkartmak yok. Çok iğrenç.
Evet.
Anne. Çöpe atarım ben.
Ah, ay şey yapamıyorum yalnız. Kayıyor gidiyor. E, dökülürse sileriz.
Çöpe atarım.
Üzerinize düşürme, dökmeyin yeter.
Tamam.
Ayaz tut şöyle.
Ben çoktan denemek istiyorum.
Hadi dene önce, sen dene hadi. Dur
Tamam.
Ay çabuk.
tamam, ben kaşıkla tutayım.
Abi çok acıysa falan.
Ay çok acı olabilir.
Na- nasıl?
Hmm. Hmm.
Abi ya anne benim çok canım çekti.
Acı mı?
İlk ben yapabilirim.
Azıcık ama.
Azıcık acı. Acı be. Elimi ya elimi yaladım bildiğin acı. Nasıl acı değil?
Oh.
Acı değil mi? <laughs> Çaktırmıyor ama acı.
Hayır.
Biraz üfleyeyim de çok sıcak şu an.
Güzel.
Anne. Yoksa su içerim. Burada suyum var ya.
Naz akıllı suyunu getirdi. Ama abin de içsin suyundan ya.
Anne.
Evet.
Ne kıllı suyu?
Yandı çünkü. Ay suyundan o da içsin diyorum. Hadi iç birazcık.
Ama göre azıcık acı ama çok da acı.
Dayanamadı.
Yani.
Ne?
<laughs> Dualarla yanmayacak olsa keşke.
Yapma.
Korkuyorsan yeme.
Güzel.
Tadını beğendi. Gel gel iç, iç su iç.
Güzel ama tadı.
Arkadaşlar ben ramen, noodle falan hastasıyım yani. Çok seviyorum.
Noodle fanı.
Bunu ben seçtim. Tek seçtiğim buydu.
Evet.
Hepsini yiyebilirim.
Aa yanıyor.
Bakalım.
Barbekü daha iyiyim ya, çok güzel.
Ay kaşıkla yiyeceğim. Dökülüyor. Şimdi videoda rezil olmak istemiyorum. Hmm.
Ya ben tekrar yemek istiyorum ya, çok güzel.
Oh çok acı. <laughs> Ayaz bu nasıl acı değil?
Hayır, çok az bana göre. Çünkü ben artık acıya alışkınım.
<laughs>
<laughs> Ulan öyle ama ben de tekrar yerim.
Yani hani böyle kulaklarından dumanlar çıkar ya hani çizgi filmlerde. Karakterlerin aynı öyle.
Çok az alıyorum ama ya. Çok kötü.
Ah yandım.
Olmakta.
Ben sana yapayım mı?
Evet. Çok beğendim.
Ah, Allah.
Ah.
Ya bunu... Aa, diş etlerim yanıyor resmen.
Ama anne sen acı istedin.
Ah, ya acı istedim de yani bu kadar acı olabileceğini düşünmedim.
Ay keşke acı istemeseydin
Geliyor.
Aa.
anneciğim.
Oh ya.
Ama keşke acı almasaydım. Tadı ama müthiş ya.
Resmen var ya, diş etlerim yanıyor şu an. Oh.
Yo güzel.
<laughs> Çaktırmıyor arkadaşlar.
Güzel.
Oh. Su içme be. Hadi içme su. İçmek yok.
Ha, tamam tamam tamam.
Ay burnum aktı. Geç. Kamera gel buraya gel.
Ah. Arkadaşlar çok acı. <laughs> Öleceğim.
İçinde bu arada şeyler vardı. Minik minik et, kuru etler vardı. Bir de bezelyeler vardı.
Bir de burada kıvırcık kıvırcık kıvırcık.
Hmm, galiba soğan ya da kıvırcık değil ya şey. O bezelyeler onlar, yeşiller. Bir de galiba lahana vardı kuru.
Bir de şey e, havuç.
Onlar çok tadını varamadım. Tadı gelmedi.
Aa, anne.
Bir de kayboldu içinde.
Anne ben herhalde çok su içtim. Anne yeme yeme.
Çok iyi yalnız ha. Ya böyle soğuk havalarda yersin, böyle için ısınır falan ya, aynı öyle.
Ay keşke soğuk olsaydı ya hava.
Evet. <laughs> Yani yiyorsunuz, evet sıcakken diyorsun ki oh hmm, falan. Sonra yutunca boğazınız yanmaya devam ediyor. Biz bunu yemeye devam edelim.
Arkadaşlar. Hayır.
Videoyu burada sonlandıralım.
Evet.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Yanıyorum.
Bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlara. Arkadaşlar siz sakın böyle bir şey almayın. Acıyı almayın lütfen.
Ama yanlarında
Acıyı almayın.
He, bu arada e, bunları nereden aldığımızı tekrar söyleyelim. Biz bunu Şişli'deki Kısmet Şarküteri'den aldık.
Evet.
Biz bunu Instagram'da sürekli görüyorduk. E, bize en yakında orasıydı. Tabii biz karşıda oturuyoruz ama sırf Kısmet Şarküteri için Şişli'ye geldik.
Kırdım. Evet.
hem de
Ve ulaşımı çok kolay arkadaşlar. Metrobüse biniyorsunuz.
Çok kolay.
Metrobüsten sonra beş dakikalık yürüme mesafesinde.
Mesela biz oraya gittik.
Ben bu arada yemeğe devam edeceğim.
şey bu arada burada hem de bunlarda çok fazla aroması var yani.
Arkadaşlar siz siz olun, sakın bu kadar acıyı almayın. Normal alın ama tadı güzel ama çok acı, çok acı.
Ne yapma, öyle yapma. Hmm.
Siz siz olun. Ee, sakın acı almayın. Allah'ınızı seviyorsanız. Aşırı acı. Aşırı. İlla deneyeyim deneyeyim. Ah su içemezsin, su içemezsin dedim.
Ya sıcak sıcak. Sıcakla zaten e, acı beraber olunca ekstra daha çok yapıyor.
Anne.
Dur dur sen.
Arkadaşlar burada takisi buna koy ye. Acaba nasıl olacak? Evet evet bakacağız.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Koyacağız. Koyuyor. Koyuyor.
Batır batır batır.
Kusalım istiyor.
<laughs> Koyacağım.
Bunu sen yiyeceksin.
<laughs> Ben yiyeceğim.
Bunu Naz yiyecek.
Evet.
Gel buraya.
Hayır.
<laughs> Evet.
Hayır hayır
Şöyle bir
Ye ye.
hayır.
karıştırayım.
Hayır. Ya anne.
Oh, oh. Gel.
Hayır yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Böyle bir şey yok.
İyi, bunu Ayaz'a denetelim o zaman.
Yemeyeceğim.
Hadi bakalım. Ben deneyeyim bari.
Ben de ben de sana.
Tamam hadi sen dene gel. Ay akıyor. Aç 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 aç. Hiç abartma, abartma.
Kusacağım.
Güzel güzel.
Evet arkadaşlar.
O değil, acı değil.
Ha?
Çok midemizi bulandırıyor.
Tamam otur. Sen istedin. Allah Allah.
Şimdi bu arada ben su içeceğim ya.
Tamam. Videodan sonra artık.
Ya neyse.
<laughs> Dayanamıyor.
Hayır. Bunun sıcaklığı ve acı, acı olduğu için değil.
Ya otur.
Ben sadece çok terledim o kadar.
E tabi sıcak terletir.
Ha.
Evet içti.
Evet.
Ben içebilirdim, ben içeceğim. Annem içmeyecek.
Ne? Hadi.
Evet arkadaşlar. Ve şu, şu an videoyu bitireceğiz.
Video, videomuzun sonunda, sonuna geldik.
Gel otur.
Evet.
Sonuna geldik ve bu videoyu hem abimin kanalına hem de benim kanalıma e, göndereceğiz. Ve abimin ve abimin kanalında şey yapmak isterseniz, onu da izlemek isterseniz abimin kanalının adını söyleyeyim.
Ne kanalında olmasın. <laughs> Evet.
Kılıç Family.
dört, dört yüz yirmi Kılıç Family değil, değiştirdim.
Artık Kılıç Family değil.
Aa, nasıl?
Q C Animates.
Aa.
Evet. Naz otur.
Şu an benim abonem dört yüz yirmi bir. Ve videoyu bitirmeden önce benim kanalıma ve Naz'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Ve hepinize bay bay.
Ve sağda ve sağdaki ve soldaki videolarımızı e, demeyi unutmayın.
İzlemeyi.
Göremiyorsanız i butonuna basmayı unutmayın ve şuradaki ve şuradaki e, tinkine basmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın.
Bye.
Bye.